Demek sende gidiyorsun. Oysa farklı sanmıştım, yürekten inanmıştım sana. Bu yalnızlık deryasında sığınacağım son limandın. Nefes olmuştun, umut olmuştun, huzur olmuştun. Demek sende gidiyorsun, umutlarımı yıka yıka. Hangi çaresizliklere yazıldın da silinen ben oldum. Hangi gerçeklere yar oldun da el olan ben oldum. Hangi kahpeliğin namlusundaydın da vurulan ben oldum. Hangi bedenlerde yandın da üşüyen ben oldum. Demek sende gidiyorsun, yüreğimi söke söke. Gidenin ardından kalana susmak mı yakışır? Yüreğe yazılanı başka bir bedende silmek mi yakışır? Umutla bakan gözlere her gece ağlamak mı yakışır? Şiir misali geceleri lanetler yağdırıp unutmak mı yakışır? Demek sende gidiyorsun, bütün yıldızları söndüre söndüre. Şimdi hangi meyhanenin ayyaşlığı seni siler atar beynimden? Hangi şair tekrar yazar seni, kalemi kırılmadan, sayfaları kirletmeden? Hangi kitapta yazar ölümüne seveni şerefsizce terk etmekten? Şimdi hangi günahı yaşasam ki seni söker atarım yüreğimden? Demek sende gidiyorsun, bütün günahları bıraka bıraka. Demek vakti geldi ve sen susarak gidiyorsun. Bütün inancımı gözlerimden düşüre düşüre. Demek sen de yalandın ve hiç olmadın. Sen uğruna verdiğim onca savaşları utanç misali bıraka bıraka. Demek sende gidiyorsun, şerefsizce yüreğimi eze eze. Demek sende gidiyorsun.